Azerbaycan'ın bağımsızlık mücadelesi verdiği Azatlık Meydanı bir kez daha tarihe tanıklık edecek. Bu kez Bakü'nün kalbinden bağımsızlık haykırışları değil, zafer coşkusu yükselecek. Azerbaycan, büyük zafer kutlaması için geri sayımda.
Azatlık yani Özgürlük Meydanı Azerbaycan'ın ve Bakü'nün en önemli sembollerinden bir tanesi. Bugüne kadar bu meydanda nice zaferler kutlandı, nice geçit törenleri yapıldı. Ama bu kez bambaşka. Çünkü otuz yıllık vatan hasreti, işgal artık son buldu. Vatan muharebesi kazanıldı. Zafer geçitini ise işte tam bu noktada iki cumhurbaşkanı Aliyev ve Erdoğan birlikte izleyecek.
Kardeş ülkeler sevinçte ve kederde yine bir arada. Haklı davasında Azerbaycan'a siyasi desteğini bir an bile eksik etmeyen Türkiye, zafer kutlamasında da Bakü'yle omuz omuza. Askeri geçit törenine Türk askerleri de katılacak. Karabağ fatihlerini ve Türk askerini Azatlık Meydanı'nda Erdoğan ve Aliyev yan yana selamlayacak.
İki cumhurbaşkanı geleceği için Azatlık Meydanı'nda güvenlik önlemleri de üst düzeyde. İşte gördüğünüz gibi buradaki polis kuvvetleri arama köpekleriyle birlikte bomba arıyor.
Bakü'de zafer Geçidi'nin son hazırlıkları yapıldı. Törende sergilenecek bütün silah ve askeri araçlar Azatlık Meydanı'na getirildi.
Zafer geçidi için artık son hazırlıklar yapılıyor. Gördüğünüz gibi pek çok askeri araç bu noktada ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri personeli de o araçları yarınki geçit için son kez temizliyor.
Zafer Geçidi'ne üç binden fazla Azerbaycan askeri katılacak.
Resmi geçit töreninde sadece kara birlikleri yok. Aynı zamanda Azerbaycan ordusunun deniz kuvvetlerine ait pek çok hücum bot ve fırkateyn de Hazar Denizi'nde yine Bakü'yü ve Azerbaycan halkını selamlıyor.
Azerbaycan kırk dört günde Karabağ'da destan yazdı. İşgalci Ermenistan hem sahada hem masada ağır hezimete uğradı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tüm dış baskılara kararlılıkla göğüs gerdi. Her şey vatan için diyen Azerbaycan halkı da tek yumruk oldu ve zafer işte böyle kazanıldı. Azatlık Meydanı'ndan otuz yıl önce acıyla yükselen Karabağ haykırışları yerini zafer kutlamalarına bırakacak.